Dün gece bankamatiğe kartı kaptırdım. Şimdi almaya gittim. Yok form gözükmüyor. Yok bilmem ne. Yok çalıntı ihbarında bulundunuz mu? Bulunmadım da. Kimliğim önümde. Kart sizin önünüzde. Ya bir sürü... Bana ne abi sizin teferruatınızdan ya. Zor aldık kartı geri. Anla. Nefret ediyorum bankalardan. Selamünaleyküm bankalar. Sizi sevmiyorum.
Ne haber?
Abi adamın arması yeter ya.
Diş anında.
Tebrik ederim. Çok çok güzel oynadınız.
Ne haber?
Tebrik ederim. Beni fotoğraf çeksene kanka.
Çekeyim abi gel.
<laughs> Tamam, Facebook'a koyacağım. Saat 11'e 5 var. Bugün erken geldim dükkana. Hayırlı işlerimiz olsun. Daha dükkanın elektrik panosundan şalteri kaldırmadım. Dükkana daha elektrik vermedim. Önce kettle'ın suyunu dolduruyorum abi. Şimdi mecbur vereceğiz elektriği. Önceliğimiz her zaman kahve. Hadi bakalım. Hayırlı işlerimiz olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya bak ya. Sen fabrika şeyi ya. Fabrika hattı. Bunu kaldır. Yok lan. O spotların. Bunu kaldır ana şalter. Spotları inik. Okey. Ah. Kot pantola geçiş yaptık gene. Hadi bakalım biraderler. Çalışın. Işıklar niye yanmadı lan? Ha, bilgisayardan ses geldi. Hayırlı işler. Sen hastasın galiba, he? Senin bakışların hiç iyi değil ya. Seni ne yapsak ya? Bizim esnaf da hep fakir, bir tane zengin esnafımız yok. Bir tane veteriner tanıdık yok. Lan Pofuduk sevecektim. Bir moralin yerine gelsin oğlum. Gel buraya. Senin gidişat gidişat değil ya. Allah Allah, hareketlere bak, sağa patisi aksıyor. Çapraz basıyor. Dramatik de bir müzik geldi okul bahçesinde. Oh, dünya varmış ya. Kimin işi var la esnaflıkla para kazanmakla? Ben dükkanda kahve içmekten keyif alıyorum. Bütün masrafı onun için giriyorum. Kapalıyız. Rızkının peşinde koşana Allah rızkını gönderiyor ya. Komşu esnaf Allah hayır için pilav da attı. Yaptırmış. Tatlı ayran. Allah rızkımızı gönderdi gene. Ana kaşık yok. Neyse şurada benim stok kaşıklarım vardı. Onlardan kullanacağız ya. Sakla zamanı gelir zamanı diye boşu boşuna dememiş atalarımız. Bismillah. Heyecanlandım. Allah rızkımızı gönderdi gene. Çok şükür. Tavuklu pilav. Afiyet olsun. Bugün bereketli günümüz. Bir yandan pilavlar, bir yandan kahveler.
Oo, evet.
Ablam sağ olsun kahve ısmarladı. Tatlı ikramıyla beraber müşterimiz.
Çekiver bari.
Ben sen müsaade etmezsin diye çekmedim.
Hayır ederim, boş ver.
Kesene bereket ablacığım.
Bugün sefamız.
Yağmur yağacak dediler, okulları tatil ettiler. Aa, bekliyoruz. Kimse kalmadı dışarıda. Hava gene güneş. Bir şey yok. Parıldıyor. Bu poşeti ben atıyorum, o mağazanın içine içine geliyor. Ben atıyorum, o mağazanın içine içine geliyor. Git buradan. Evet, Allah'ımıza çok şükür gün sonu mekanımızı kapatıp evimize gidebiliriz. Bugünü de bitirdik. Verdiğiyle vermediğiyle Allah'ımıza binlerce kez hamdolsun. This is Tekirdağ City. Home walking the night. Okay. Gerizekalı. Türkçe anlamıyorsun. İngilizceyi nereden anlayacaksın? Anladın mı diye. Understand. Atetiye.